Sırada klinoptilolit ve pileki taşı esaslı geopolimerlere kür süresi ve sıcaklığın etkisi başlıklı sunumumuz bulunmakta. Bu sunumu sunmak üzere Sayın Sevgi Özen'e sunumu veriyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Merhabalar değerli katılımcılar. İsmim Sevgi Özen. Bugün sizlere iki yöresel ham maddeyle üretilen yeşil bir bağlayıcı malzeme olan jeopolimerlerle ilgili bir sunum yapacağım. Bir saniye şunu alayım. Öncelikle çimento üretimi ve çevre etkisinden bahsetmek istiyorum. Çimento üretimi klinkerin yüksek sıcaklıklarda yaklaşık 1350 santigrat derecelerde yakılmasından dolayı doğaya en fazla zarar veren ve karbondioksit salınımına sebep olan kaynaklar arasındadır. Dolayısıyla çimento üretimi küresel ısınma açısından düşünüldüğünde en büyük problemlerden bir tanesidir. Küresel ısınmadan kısaca bahsedecek olursak, atmosfere salınan gazların sebep olduğu sera etkisinin dünya üzerinde meydana getirdiği ortalama sıcaklıklarda meydana gelen artışa verilen isim. Bu sıcaklığın, eğer bu sıcaklık 2 santigrat dereceyi artarsa, artması neticesinde buzullar her zamankinden daha hızlı eriyecektir. Buzulların erimesi neticesinde de domino taşı etkisi gibi deniz seviyesinde yükselme, sel, heyelan, erozyon, tarım alanlarının azalması, dolayısıyla kıtlık ve tüm dünyada meydana gelebilecek insan yaşam güvenliğinin kalkması gibi meydana geldikten sonra geri dönülemez zincirleme doğal afetlere sebep olabilecektir. Bu nedenle küresel ısınma ciddiye alınması gereken önemli bir problemdir. Peki çimentosuz beton üretimi mümkün müdür? Günümüzde artık bu konu aslında özellikle bilim insanları açısından önem verilmektedir ve çalışılmaktadır. Günümüzde inşaat malzemeleri için sağlamlık, dayanıklılık ve maliyet gibi önem verilen konuların dışında aynı zamanda çevrecilik gibi kriterlere de artık önem verilmeye başlanmıştır. Bu konuda kullanılmaya çalışılan yeşil bir bağlayıcı malzemesi olan jeopolimer de bulunmaktadır. Aslında jeopolimerler inşaat alanı için değil, 1978 yılında Davidovits tarafından kimyasal alanda inorganik bir molekül olarak keşfedilmiş. Fakat daha sonra bu jeopolimerlerin inşaat alanında yeşil bir bağlayıcı malzeme olarak da kullanılabileceği keşfedilmiştir.
Jeopolimer çimentolar Portland çimentolardan farklı koşullarda üretilirler. Portland çimentosunda ham maddeyi yüksek sıcaklıkta yakmak gerekmektedir. Fakat jeopolimer için böyle bir metoda ihtiyaç duyulmamaktadır. Jeopolimer üretiminde sadece iki tane bileşene ihtiyaç vardır. Bunlar bağlayıcı bir malzeme, yani ham madde, doğal ya da yapay ve alkali aktivatördür. İki malzeme karıştırılır ve jeopolimer üretilir. Biraz önce bahsettiğim gibi jeopolimer üretimi gerçekten de çok basittir. Ham madde olarak doğal ya da atık bir malzeme, örneğin uçucu kül kullanılabilir. Doğal malzeme olarak da işte tüfler, zeolitler, kaolin, pek çok doğal malzeme kullanılabilir. Ham madde olarak da genellikle sodyum silikat ve sodyum hidroksit kullanılmaktadır. Jeopolimerlerin düşük karbondioksit salınımının dışında ayrıca pek çok başka avantajları da vardır. Örneğin ham madde kaynaklarının bol olması. Şöyle ki Portland çimentosunda ihtiyaç duyulan ana malzeme kireç taşıdır. Fakat jeopolimer için ülkelerin sahip olduğu pek çok doğal malzeme kullanılabilir. Ya da atık malzemeler stoklama alanından problem ya da insan sağlığı açısından problem teşkil edebilecek atık malzemeler de jeopolimer ham maddesi olarak kullanılabilir. Yüksek sıcaklıklarda fırında yakma ihtiyacı olmadığı için enerji tasarrufu sağlar. Çok basit hazırlama yöntemine sahiptir. Biraz önce bahsettiğim gibi Portland çimentosuna göre %90 oranında karbondioksit salınımını düşürür. Aynı zamanda yüksek sıcaklıklarda yangına dayanım gibi ya da düşük ısı iletkenliği gösterir. 28 günlük basınç dayanımı oldukça yüksektir. 90-100 megapascal'a kadar bazı ham maddelerde ulaşabilmektedir. Maksimum basınç dayanımına Portland çimentosuna göre çok daha hızlı ulaşabilir. Yine bazı ham maddelerle. Yukarıda sayılan pek çok avantajlardan dolayı jeopolimer çimento yapı teknolojisinde hem çevre dostu, yenilikçi bir ürün olarak Portland çimentosuna alternatif bir malzeme olarak karşımıza çıkmaktadır. Şekilde jeopolimer çimentoyla üretilmiş bir, yani artık uygulama sahada da uygulanmaya başlanmıştır. Bunu genelde uygulayan ülke Avustralya, Ukrayna'da da bir tane bina var. Şekilde dünyada ilk defa sadece jeopolimer beton kullanılarak üretilmiş 4 katlı bir üniversite binası, Queensland Üniversitesi Avustralya'daki görülmektedir. Diğer örnekler ise yine Avustralya'da jeopolimer çimento ile üretilmiş bir havaalanı, yine bir şehirde bir yol yapımı ve bir binanın bir parçası olarak kullanılan, eklenen zemin panelini görmekteyiz.
Bu çalışmanın amacı iki yöresel ham madde ile bir tanesi klinoptilolit içeren tüf, Gördes, Manisa'da bulunan, diğeri ise Rize'de yüksek miktarda rezerv veren pileki taşı kullanılarak üretilen jeopolimerlerin basınç dayanımlarına kür sıcaklığı ve kür süresinin etkisinin karşılaştırılması çalışıldı. Jeopolimer çimento üretimi için klinoptilolit ile pileki taşı kullanıldı. Alkali solüsyon olarak da sodyum silikat, her iki malzeme ham madde içinde sodyum silikat ve sodyum hidroksit kullanıldı. Malzeme karışım oranları yine her iki malzeme içinde aynı. Neden bunu belirtiyorum? Çünkü bu oranlar değiştiği zaman, örneğin pileki taşı için bu oranlar değiştiği zaman basınç dayanımı da artabilir. Ama karşılaştırma açısından her ikisini de sabit tuttum. 12 molar sodyum hidroksit, malzeme ham madde bölü aktivatör ürünü oranı 1.75, sodyum silikat ve sodyum hidroksit oranı 2 olarak kullandım. Fırında kür sıcaklığı, oda koşulları, yani herhangi bir kür işlemine maruz bırakmadan ya da 50 santigrat derece ve 90 santigrat derece. Kür süresi olarak da 7, 28 ve 56 günü kullandım. Ham madde karakterizasyonuna baktığımızda şekilde Gördes zeolitinin ve pileki taşının kimyasal kompozisyonları gözükmektedir. Silika ve alüminyum değerleri yüksek olduğu için her ikisi de jeopolimer yönünden reaktiftir. Aynı zamanda jeopolimerleşme açısından pozitif etkisinin olduğu bilinen kalsiyumca da yüksektir her iki malzeme. Bu şekilde ise tane boyutu dağılımları görülmektedir. Tane boyutu dağılımına göre Gördes zeoliti pileki taşına göre daha ince tane boyuna sahip. Demek oluyor ki genel itibariyle söyleyecek olursak ne kadar ham madde ince, tane boyutu ince ise reaktivitesi o kadar artacaktır. Bu şekilde ise Gördes zeolitinin XRD analiz sonuçları görülmektedir. Baskın olarak klinoptilolit, bir zeolit türü, kuars ve feldispat içermektedir. Pileki taşı ise yine bir zeolit türü olarak analsim, zeolit türü olan analsim, feldispat ve kuars içermektedir. Kimyasal yapılarından ötürü bu zeolitik fazları karşılaştıracak olursak klinoptilolitler genellikle analsimden daha reaktif bir malzeme olduğunu bilmekteyiz, biliyoruz. Şekilde ise Gördes zeoliti esaslı üretilen jeopolimerin 25 oda koşullarında kür sıcaklığı olarak 25, 50 santigrat derece ve 90 santigrat derece kür sıcaklıklarında 7, 28 ve 56 günlük kür süresindeki basınç dayanım analiz sonuçları megapascal olarak verilmiştir.
Oda koşullarında kürlenen jeopolimerlerin basınç dayanımının kür süresiyle belirgin bir şekilde artmadığı saptanmıştır. 50 santigrat derecede üretilen jeopolimer ise kür süresi karşılaştırıldığında 7 günden 28 güne bir artış, daha sonra hafif bir artış saptanmıştır. 90 günde üretilen jeopolimerin ise erken dayanımının en yüksek olduğu, fakat kür süresi devam ettiğinde basınç dayanımının oldukça düştüğü görülmektedir. Tüm bu verilere dayanarak kür sıcaklığının ve kür süresinin istenilen amaca uygun olarak tercih edilebileceğini söyleyebiliriz. Örneğin eğer biz erken dönemde 7 günlük yüksek bir basınç dayanım istiyorsak o zaman 90 santigrat derecelik bir kür sıcaklığını tercih edebiliriz. Ancak eğer bizim için sürenin bir önemi yoksa fakat daha da yüksek bir basınç dayanımı elde etmek istiyorsak o zaman 50 santigrat derecelik kür sıcaklığında yüksek kür süresi 56 ya da daha yüksek bir kür süresi kullanabiliriz. Oda koşullarında üretilen jeopolimerlerin ise inşaat alanında kullanımı için uygun olmadığı görülmektedir. Çünkü her yaşta 20 megapaskalın altında basınç dayanım değerleri verdiğini görmekteyiz. Pileki taşı esaslı jeopolimer de yine klinoptilolit esaslı jeopolimer gibi kür süresi ve kür sıcaklığını karşılaştırırsak benzer davranış gösteriyor. Ancak basınç dayanım değerleri biraz daha az, biraz daha düşük. Yine 25 santigrat derecelik kür süresi kür sıcaklığı her kür süresi için uygun değil. Jeopolimer üretim açısından uygun olmadığını görüyoruz. Pileki taşı için 90 santigrat derecelik kür sıcaklığı biraz daha yüksek olsa da yani çok fazla bir fark olmadığı için maliyet açısından erken dönemde 50 santigrat derecede kullanılabilir. 28 ve daha yüksek kür süreleri için ise 50 santigrat derece yine pileki taşı için de daha uygundur. Uygun olduğu görülmektedir. Her iki dayanım değerini malzemenin dayanım değerine kıyaslarsak görüldüğü gibi gövde zeoliti pileki taşına göre daha yüksek dayanım değerleri vermektedir. Ancak ulaşım maliyetleri açısından düşünüldüğünde pileki taşı da makul 28 günde 20 megapaskalın üzerinde 50 santigrat derecede değer verdiği için yöresel bir takım bina üretimlerinde pileki taşı da kullanılabilir. Dediğim gibi maliyetleri düşürme açısından düşünüldüğünde.
Ben ileriki çalışmalardan da bahsetmek istiyorum. Jeopolimerler günümüzde Portland çimentosuna önemli bir rakip olarak kabul edilip ve bazı ülkelerde üretimleri yapılsa da yine de bazı bir takım dezavantajları halen daha bulunmaktadır. Bu nedenle tam olarak Portland çimentosunun yerini alamıyor. Bunlardan en önemlisi dayanım kazanması için özellikle doğal malzemeler, yapay malzemeler kür sıcaklığına çok fazla ihtiyaç duymuyor ama doğal malzemeler kür sıcaklığına ihtiyaç duyuyor. Bu çalışmada da görüldüğü gibi her iki malzeme jeopolimerik olarak aktif fakat oda koşullarında üretim yapılamadı, başarılı olmadı. Bu durum oda koşullarında üretim yapılamama yerinde dökülen beton uygulamalarını engellediğinden çok büyük bir dezavantaj oluşturuyor. Bu nedenle jeopolimerik olarak aktif olduğu saptanan bu iki malzemenin oda koşullarında dayanım kazanmasını sağlamak için yapılacak çalışmalar ileriki çalışmalar olarak önerilmektedir. Bunun için örnek vermek, önerilen metotlar arasında mekanik olarak aktivasyon olabilir. Nedir mekanik aktivasyonu? Malzemeyi biraz daha öğütmek, biraz maliyeti artırmasına rağmen sonuçta yerinde dökülen beton uygulamalarını sağlar. Kimyasal olarak aktivasyon olabilir. Ya da bu malzemenin karışımın içerisine bir ham madde eklemek, örneğin cipsum ekleyebilirsiniz. Çünkü kalsiyumca yine kalsiyum oksit değerleri biraz yüksek olsa da biraz daha kalsiyum ekleyerek basınç dayanım değerleri daha da artırılabilir. Sonuçlardan bahsetmek istiyorum. Çalışmada Gördes zeoliti ve pileki taşının jeopolimer çimento üretimi için uygun olduğu gösterilmiştir. Kür süresi ve kür sıcaklığının basınç dayanım üzerinde oldukça etkisi bulunmaktadır. Genel itibariyle erken dönemde yüksek dayanım için yüksek kür sıcaklıkları önerilmektedir. Uzun kür sürelerinin ve yüksek kür sıcaklığının ise jeopolimer üretiminde olumsuz bir etkisi saptanmıştır. Düşük kür sürelerinin ve düşük kür sıcaklığı ise jeopolimer üretimi için yeterli olmadığı saptanmıştır. En yüksek basınç dayanım değerleri için 50 santigrat derecede uzun süre kür süreleri tavsiye edilmektedir. <coughs> Her ne kadar Gördes zeoliti ve pileki taşı, Gördes zeoliti pileki taşına oranla daha reaktif bir malzeme olsa da maliyeti düşürmek açısından çevre malzemesinin kullanımı önerilmektedir. Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Süreyi de çok iyi kullandınız. Çok da güzel bir sunumdu.
Teşekkür ederim.
Müsaadenizle chatte bir sorumuz var. Onu size ileteyim. Sayın Okan Pulat.
Evet.
Hocam sunumunuz için teşekkür ediyorum. Klinoptilolitlerin kanserojen bir etkisi var mı? Ürün yapıldıktan sonra ısınma ile çözünme, darbe ile ayrışma oluyor mu?
Şeyi kesildi. Ürün yapıldıktan sonra ısınma ile çözünme. Ürün yapıldıktan sonra ısınma ile çözünme, darbe ile ayrışma. Şimdi Pek çok zeolit türü var. Klinoptilolit, analsim, mordenit, erionit gibi. Şabazit de. Bunlardan klinoptilolit ve şabazit son derece aktif. Ne kadar süremiz var?
Bir 4 dakikamız falan var.
Tamam. Klinoptilolit ve şabazit oldukça reaktif zeolit türü. Şabaziti bazı ülkeler çimentoya blended malzemesi olarak ekliyorlar. Ben de şabaziti Nevşehir bölgesinde buldum. Fakat aldık bunu XRD'de SEM'de inceledik. İçerisinde eser miktarda da olsa erionit var. Erionit kanserojen yapan bir zeolit. O yüzden şabazite kullanamadık. Klinoptilolit, mordenit ve analsim ise kanser yapmıyor. Kanserojen zeolit türlerinden değil. Ürün yapıldıktan sonra ısınma ile çözünme olmadı klinoptilolit ve analsimde. Çünkü bunları mesela 90 santigrat, şöyle 50 santigrat derece için olmadı fakat 90 santigrat derece için şey oldu, ayrışma oldu. Çünkü o içerisindeki alkali solüsyonları çok hızlı bir şekilde uçurduğu için sadece ham madde geriye kalıyor. Bir alkali solüsyonu olmadığı için toz gibi dağılıyor. Yüksek sıcaklıklar o yüzden kür için çok önerilmiyor. 50 santigrat derecede öyle bir şey yok. Bu malzemeyi 56 gün fırına koyduktan sonra dışarı çıkarıyorsunuz mesela. Atıyorum işte bir yıl kenarda duruyor. Ondan sonra bir yıl içerisinde de herhangi bir şekilde bozulma olmuyor.
Teşekkür ediyoruz hocam. Şimdi Mustafa Hocam, sizden önce bir Aydın Aras Bey el kaldırmış sanıyorum, bir sorusu var. Sesli olarak onu alabiliriz. Pardon, kendisi chat'e yazmış.
Çimento ile polimerlerin dayanımı.
Sesli olarak sorsam daha iyi hocam. Sesli olarak sormak istiyorum. Ben hocama şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Acaba normal çimento dayanımlarıyla yaptıkları malzemenin, yani polimerin dayanımlarını kıyasladınız mı hiç? Yani onu, bu konuya yabancı insanlar bu sunumu izlediği zaman çimentonun yerine kullanılıp kullanılmayacağı konusunda bir fikir sahibi olamayacaklar. Yani normal çimentodaki dayanımlarla bu sizin malzemenizin dayanımları, her türlü dayanımı kastediyorum. Yani hem eğilme dayanımı olsun hem basınç dayanımı olsun. Öyle bir kıyaslama yaptınız mı? Bunu açıklayabilirseniz.
Şimdiye kadar olan çalışmalarda yapılmadı. Çünkü mesela bu pileki taşı zaten jeopolimerik olarak aktif olup olmayacağını bile bilmediğimiz için bu öncel bir çalışmaydı. Çimentoyla kıyaslamadık ama mesela çimentonun bunlar zaten sabit olduğu için belli şeyleri var, numaraları var. Onların zaten 28, 56, 90 günde şeyleri zaten sabit değerleri. Benim malzeme için konuşursak zaten çimentonun yerini tutamaz her koşulda. Maliyeti çok fazla, kürlemek için Bir fırına ihtiyaç duyuyor. Her koşulda kıyaslanamaz benim malzemeler için. Ama eğer derseniz ki jeopolimeri kıyaslarsanız derseniz, örneğin 28 günde 100 megapascal dayanımı ve oda koşullarında çıkan mesela cüruf var. Yani cürufla eğer Portland çimentoyu kıyaslarsanız o zaman cüruf Portland çimentoyu sollar. Benim malzemenin dediğim gibi işte en büyük dezavantajlarından bir tanesi ileriki çalışma olarak önerdim. Ona şimdi bir proje yazdık. İMBİR projesi şu an değerlendirmede. Orada o projede bu malzemenin sizin dediğiniz gibi çimentoyla bir şey kıyaslamasını yapacağız. Yine de çok şey olmuyor hocam. Çünkü tamamıyla iki farklı konu. Yani üretim koşulları ayrı, çimentoyla hani ne yönden değerlendirebilirsiniz ki hiç karşılaştırma çok da sağlıklı olmuyor aslında.
Yani o açıdan onun yerinde kullanılması açısından yani çimentonun yerine bir alternatif olarak sunulması şu andaki araştırmalarla mümkün değil anladığım kadarıyla. Değil mi?
Ama araştırmalar devam ediyor. Şöyle 1980'li yıllarda jeopolimer, Portland çimentosu ne zamandan beri çalışılıp da daha sonra tam kullanılabilir oldu.
Devam edin.
Yani jeopolimer şu an geliştirilmeye çalışılıyor. Örneğin tekrar dediğim gibi cüruf mesela, cüruf gayet aktif, daha yüksek dayanım veriyor.
Evet.
O da koşullarında dayanım veriyor. Ama her yerde bulamıyorsunuz cürufta atık bir malzeme. Diğer bir dezavantajından bahsederseniz. Orada da ham madde stoğu problemi olduğu için.
O zaman şöyle bir şey öneride bulunabilirim yani sizin söylediğinize göre amorf malzemeler yani kristalen olmayan malzemeler daha reaktif olduğu için daha uygun kullanım.
Kesinlikle.
Mesela zeolit mineralleri tabii kristal malzemeler. Onların sizin söylediğiniz sıcak
Ama zeolitleri artık yapıyorlar hocam.
yok yok yani kristal yine de kristal bir mineraldir yani klinoptilolit. O sıcaklık ve kür süreleri içinde bir reaktif olamıyorlar galiba bilebildiğim kadarıyla. Onun yerine amorf malzemeler kullanırsanız mesela o çimentoda da öyledir yani.
Evet. Evet. Şimdi,
Çimentoda
evet.
Ben
Ama dediğim gibi doğal zeolitlerin şey.
traslar falan kullanılır ki amorf malzemeleri
Sevgi Hocam özür dilerim. Ben burada araya girmek zorundayım. Çok güzel karşılıklı bilgi alışverişi oluyor ama
Tamam.
Tamam. Peki.
süremizin sonuna geldik. Çok özür diliyorum.
Peki.
Kesmek zorundayım. Mustafa Hocam, sizin bir katkınız var mı yoksa sözü size bırakayım mı son sunum için?
Teşekkür ederim Sayın Hocam. Şimdi Sevgi Hanım'ın tabii ki çalışması Aydın Bey'in de söylemiyle çimento ile karşılaştırma ihtimali yok şu an. Çimento sektörü dünyada sera gazı salımının ortalama %10'unu salıyor. Biliyorsunuz dünya 2050'ye kadar, 2030'a kadar bazı kısıtlamalara gideceğini ülkeler deklare ettiler. Bu konuda jeopolimerin geliştirilmeye ihtiyacı var. Ben Sevgi Hanım'ın çalışmalarında en azından farklı bir katkı kullanarak, çimento ile Aydın Bey'in söylediği gibi korele ederek ve kontrol numunelerine dikkat ederek puzolanik reaksiyon olabilecek ürünler aslında Aydın Bey'in söylediği şeyler. Bu konuda çalışmasını yönlendirirse sevinirim. Katkım bu kadar. Teşekkür ederim.
Evet. Aynen hocam, biz de aynen dediğiniz gibi katkı malzemesi ve yakarak geliştirmek adına bir proje önerisinde bulunduk. Kabul olursa devam edeceğiz.
Teşekkür ediyorum sizlere.